Merhabalar değerli arkadaşlarım. Artık en önemli mevzuya geldik. Yürütme ve tabii ki Cumhurbaşkanlığı. Bakın çok konuşuldu. İşte değişiklikler nasıl olacak vesaire bu hususu çok çok konuştuk. Ama ve lakin şunu bir defa net bir şekilde artık oturtalım ki zaten soruyu da sordu Ö S Y M. iki bin on sekiz sınavında A gruplarında değişikliklerle ilgili soruyu da getirdi. Artık ülkemizde Cumhurbaşkanlığı sistemi yürürlükte. Bütün sınavlarda da Cumhurbaşkanlığı sistemine dair sorular artık gelir. Yani artık Bakanlar Kurulu parlamenter yapı tarihsel değer olarak kaldı bizim için. Tekrar söyleyeyim, bu sistematik bizde tarihsel değer olarak kaldı değerli arkadaşlarım. Orayı net bir şekilde ifade ediyoruz. Yani şu an yürütme tamamen neden ibaret? Cumhurbaşkanlığı makamından ibaret. Yürütmenin iradesi tamamen Cumhurbaşkanlığı makamından ibaret değerli arkadaşlarım. Peki bugün o sizle birlikte o çok tartışılan Cumhurbaşkanlığı makamını, Cumhurbaşkanlığı sistematiğini konuşacağız değerli arkadaşlarım. Tekrar söyleyeyim, Cumhurbaşkanlığı iradesi artık bizim için vazgeçilmez. Hatta yürütme Cumhurbaşkanlığından ibaret diyebiliriz değerli arkadaşlarım. Peki şimdi ilk başta neye bakalım? Dilerseniz Cumhurbaşkanlığı seçilme yeterliliğinden bir başlayalım. Bakın burada zaten çok bariz bir düzenlemeye dair bir şey yok. Burada Cumhurbaşkanlığı seçilme yeterliliğinde şunu unutmuyorsunuz kıymetli arkadaşlarım. Yani artık Bakanlar Kurulu yok. Orayı bir netleştirelim. Bizim ülkemizde artık başbakan yok. Bakanlar Kurulu yok. Yürütme Cumhurbaşkanlığı makamından ibaret. Orayı bir netleştirelim. Ayrıca, ayrıca yine bir dipnot bakın. Seçilme yeterliliğini hatta konumuza başlamadan şunu da söyleyeyim. Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği de yok. Daha önce hatırlarsınız değerli kardeşlerim, nerede bunu söylemiştim ben? Cumhurbaşkanlığı tarihsel süreçte. Genel sekreterlik kavramı kaldırıldı. Neden? Çünkü genel sekreterlikte espri, genel sekreterlikte ritüel ne? Sembolik bir makamın sembolik bir sekreteryasıydı. Ama artık Cumhurbaşkanlığı makamı sembolik değil, tam tersi. Yürütmenin tamamı artık Cumhurbaşkanlığı. En aktif makam, bırakın pasif olmayı, sembolik olmayı, en aktif makam artık Cumhurbaşkanlığı sistemi değerli arkadaşlarım. Peki şimdi baktığımızda yani genel sekreterlik yok, Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği yok, Bakanlar Kurulu yok, Başbakanlık makamı yok bizim için değerli arkadaşlarım. O hususu ne yapmıyoruz? Asla unutmuyoruz. Şimdi değerli dostlarım, Ne yapıyoruz Cumhurbaşkanlığı iradesinde? Seçilme yeterliliklerinde. Milletvekilliği seçilme yeterliliğinde, bakın altını çizerek söylüyorum. Milletvekili seçilme yeterliliğindeki şartlara sadece iki yerde müdahale ediyoruz. Bir, yaş şartı kırk yaş orada. Bakın bu bizim için bir dini teamüldür demiştim. Osmanlı'dan gelir. İşte peygamberimize peygamberlik unvanının kırk yaşında verilmesiyle alakalı olarak Osmanlı'da kırk yaş olgunluk yaşı olarak kabul edilmiştir. Söylemiştim ta derslerimizin başında. Toplumsal düzen kuralları birbirlerine etki ederler demiştim, hatırlarsınız. İşte kırk yaş ritüeli de böyle. Yani din kurallarında dini kuralların hukuk kurallarına yansımasıdır bu anlamda. kırk yaş bizim ülkemizde olgunluk yaşı. Devlet bürokrasisinde böyle kabul edilir. Bu yüzden burada kırk yaşını tamamlamış olmak diyoruz. Yüksek öğrenim şartı arıyoruz bir de. Yüksek öğrenim iradesi arıyoruz. Lisans düzeyinde mezuniyet arıyoruz değerli arkadaşlarım. Milletvekilliğinden ayrılan bu iki husus. Bu iki husus dışında Cumhurbaşkanlığı seçilme şartları milletvekilliğindekinin aynı. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, askerliği yapmış, muaf veya tecilli olmuş olmak, kısıtlı olmamak, kasti suçlardan toplamda bir yıl üstü mahkumiyet almamış olmak vesaire vesaire. Onların hepsini söylüyoruz. Bu yüzden sadece iki yer. kırk yaşla yüksek öğrenim iradesi değerli arkadaşlarım. Burada yalnız şunu unutmayın. Cumhurbaşkanı seçilen kişi, yani Cumhurbaşkanı adaylığı noktası itibariyle söylüyorum, milletvekilliği son buluyor. Yani kişinin hem milletvekili hem Cumhurbaşkanı olması mümkün değil. Hatta yasama derslerinde konuşmuştuk hatırlarsınız. Cumhurbaşkanı seçilmek milletvekilini kendiliğinden sona erdiren bir durum demiştik. Orası tamam. Lakin, lakin buradaki espri şu. Cumhurbaşkanı seçilmek milletvekilini sona erdiren bir durum. Tamam, hiçbir itirazımız yok. Ama parti üyeliğini değil. Bakın tekrar söylüyorum. Parti üyeliğini değil değerli arkadaşlarım. Cumhurbaşkanı seçilmek parti üyeliğini sona erdiren bir durum değil. Orayı bir netleştirelim. Çünkü artık Cumhurbaşkanı'nın o manada siyasi tarafsızlığı kavramı yok. Cumhurbaşkanı iki bin on yedi düzenlemeleriyle siyasi parti üyesi olabilir. Orayı da bir net bir şekilde ifade edelim. O zaman ne diyoruz seçilme yeterliliğinde? Milletvekili seçilme yeterliliğinin özü itibariyle aynısı, iki yerde düzenleme var. Neresi? kırk yaş yüksek öğrenim dengesi. Tekrar söylüyorum. kırk yaş ve yüksek öğrenim dengesi değerli arkadaşlarım. Buralar farklı. Peki gelelim neye? Seçilme sürecine değerli arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı makamında seçilme süreci.
Şimdi Cumhurbaşkanlığını biz kaç yılına seçiyoruz malumunuz? beş yılına seçiyoruz. Cumhurbaşkanlığı makamı beş yılına seçiliyor ama bu tekrarlanabiliyor. Yani kişi bir beş yıl daha görev yapabiliyor. Tekrar söylüyorum değerli arkadaşlarım. Cumhurbaşkanı beş yılına seçilir ama bir beş yıl daha ne yapabilir? Görev yapabilir. Yani tekrar ikinci kez seçilme durumu söz konusu değerli arkadaşlarım. Şimdi bu seçilme periyodunda iki turlu bir seçim süreci var Cumhurbaşkanlığında. Adaylık noktasını şimdi konuşacağız zaten. İki turlu bir seçim süreci var. Adaylar ilk turda altını çize çize söylüyorum bakın. Seçmen sayısının değil, kullanılan oyların da değil, geçerli oyların salt çoğunluğunu alan ilk turda Cumhurbaşkanı oluyor. Mesela kırk milyon seçmen var diyelim değerli kardeşlerim bu ülkede. kırk milyon seçmen var. Bunların otuz beş milyonu oy kullanmaya gitti. beş milyonu işte oy kullanmadı, o cezai konuma düştü vesaire. otuz beş milyonu oy kullandı. Kullanılan oylardan da beş milyonu geçersiz. Bak kırk milyon seçmen var. beş milyonu oy kullanmaya gitmemiş. beş milyonun da oyu geçersiz değerli arkadaşlarım. Ne oldu? Geçerli oy otuz milyon. Öyle değil mi? Geçerli oy iradesi otuz milyon. İşte burada ne oluyor? O geçerli oyda otuz milyonun yarı artı biri. otuz milyonun yarı artı birine on beş milyon artı bir ne yapar Emrullah? on beş milyon artı bir, on beş milyon bir yapar. Aferin, de set ekibinden var on altı diyen. Vallahi kafanıza atarım bak. on beş milyona bir ekleyince on beş milyon bir olur. on altı olmaz. Tamam. Peki Emrullah burada artı puanı kaptı benden. Güzel. Zeki, çevik ve yakışıklı bir çocuk. Bu anlamda kendisini seviyoruz. Şimdi bu manada tekrar söylüyorum. otuz milyon geçerli oyun salt çoğunluğu. Yarı artı bir. on beş milyon bir oy alan olacak. Bak kırk milyona göre gitmiyorsunuz. Seçmen sayısının salt çoğunluğu demiyor. Ona dikkat. İkincisi ne demiyor orada? Kullanılan oyların salt çoğunluğu da demiyor. Geçerli oyların salt çoğunluğu diyor değerli arkadaşlarım. O kısma çok dikkat ediyoruz. Peki olmadı. Hiç kimse ilk turda bu oyu alamadı. Yani mesela ne oldu diyelim? otuz milyon mu? Adaylar otuz milyon şöyle bölüşüldü. on dört, on iki, üç, bir oldu mesela diyelim. Birisi on dört milyon oy aldı, birisi on iki milyon, birisi üç milyon, birisi bir milyon. Hiç kimse on beş milyon bir, yani otuz milyon oy vardı diyelim. Hiç kimse on beş milyon bir oy alamadı.
E ne olacak? Takip eden ikinci pazar günü. Birinci değil, takip eden ikinci pazar günü ne yapıyoruz değerli arkadaşlarım? Tekrarlıyoruz. Takip eden ikinci pazar günü Cumhurbaşkanlığı seçim sürecini tekrarlıyoruz. Oraya dikkat. Peki burada nasıl olacak? Buradaki olay bizim için nasıl? Buradaki hadise bizim için şu değerli arkadaşlarım. Bakın ikinci pazar günü tekrarlanacak ama bütün adaylar girmeyecek. İlk turda en çok oyu alan iki aday tekrar girecek buraya. Bir kez daha söylüyorum. İlk turda en çok oyu alan iki aday tekrar girecek. O kısma dikkat ediyoruz. Yani şu ikisini yarıştıracağız ikinci turda. İkisi arasında kim çok oyu aldıysa o bizim için ne olacak? Altını çize çize söylüyorum. Yeni Cumhurbaşkanımız olacak. Bir kez daha söylüyorum. İlk turda seçim olmazsa, yapılamazsa ikinci turu yapacağız. Takip eden ikinci pazar günü ikinci turu yapacağız. İkinci turda kim çok oyu alırsa, ikisi arasında kim çok oyu alırsa o bizim ne olacak? Yeni Cumhurbaşkanımız olacak değerli arkadaşlarım. İkisi arasında en çok oyu alan. Peki diyeceksiniz ki hocam tek aday kalırsa, yani iki aday vardı, adaylardan birisi çekildi mesela. Tek aday kalırsa, ikinci tura tek aday kalırsa, iki aday arasında olur değil mi en az seçim dediğin şey? Tek adayda seçim olmaz. Seçim mantığı nedir? Çünkü seçim kelimesinin mantığı nedir? Alternatifler arasında yapılan faaliyettir seçim dediğin. He, alternatif yok ki. Bir tane aday var. O zaman ikinci tura tek aday kalırsa değerli arkadaşlarım seçim değil referandum olur. Tekrar söylüyorum. İkinci tura tek aday kalırsa seçim değil referandum olur. Burada da geçerli oyların salt çoğunluğunu alan seçim değil referandum olur. Geçerli oyların salt çoğunluğunu alan, yani yarıdan fazla evet alan Cumhurbaşkanı olur. İkinci tura tek aday kalırsa referandum oluyor. Peki eğer referandumda hayır çıkarsa ama Cumhurbaşkanlığı seçim süreci yenilenir. Yani tek aday kaldı, otuz milyon yine oy kullanıldı. on beş milyon bir evet alması lazımdı, alamadı. on dört evet, on altı hayır çıktı mesela. Bütün süreç tekrarlanacak. Tamam? Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı seçilme süreci de bu şekilde değerli arkadaşlarım. Peki bunu hallettik. Cumhurbaşkanlığı makamının seçilme sürecini hallettik değerli kardeşlerim. Şimdi ne yapalım? Olayı birazcık. Kimler aday gösterebiliyor? Cumhurbaşkanlığı makamına kimler aday gösterebiliyor ona bir bakalım.
Bu çok konuşuldu zaten biliyorsunuz. Son genel seçimde oyları toplamı bir parti veya birden fazla parti. Oyları toplamı yüzde beşi bulan parti veya partiler. Tekrar söylüyorum, son genel seçimde oyları toplamı yüzde beşi bulan parti veya partiler Cumhurbaşkanlığı aday gösterebilirler. Bir. Siyasi parti grupları Cumhurbaşkanlığı aday gösterebilirler. İki. Ve üç. Ne parti grubu ne mecliste yapı ne yüzde beş. yüz bin imza toplandıysa, ki son Cumhurbaşkanlığı seçiminde örneklerini gördük. yüz bin imza toplandıysa yine Cumhurbaşkanlığı aday gösterebilirler. Oraya dikkat. Bu yüzden yani üçünden bir tanesi, üç şarttan bir tanesi sağlanıyorsa bu şartı sağlayanlar istedikleri kişiyi Cumhurbaşkanlığına aday gösterebilirler değerli dostlarım. O hususa dikkat ediyoruz. O zaman Cumhurbaşkanlığı aday gösterme kriterimizde bu üç kategoriden bir tanesi Cumhurbaşkanlığı aday gösterebiliyor. Peki burada şuna da çok dikkat edeceğiz şimdi. Cumhurbaşkanlığına vekalet makamında. Bakın değerli kardeşlerim, buraya çok dikkat. Artık Cumhurbaşkanlığına meclis başkanının vekalet durumu ortadan tamamen kalktı. Tamamen kalktı. Cumhurbaşkanına vekaleti Cumhurbaşkanı yardımcısı yapar. Tekrar söylüyorum. Cumhurbaşkanına vekaleti Cumhurbaşkanı yardımcısı yapar. Orası mutlaktır. Orası kapanmıştır. Bu yüzden altını çize çize söylüyorum. Cumhurbaşkanına vekalette böylesi istisnai bir durumumuz, istisnai bir konumumuz var değerli arkadaşlarım. Vekalet etme anlamı itibariyle. Peki Cumhurbaşkanlığı makamına ne yapıyoruz? Vekalet ediyoruz. Bu halle vekalet ediyoruz. Burası tamam. Kim? Cumhurbaşkanı yardımcısı. Bak her durumda ama. M G K'da olsun, hastalığı vesaire her durumda. Her durumda vekalet Cumhurbaşkanlığı yardımcısında. Peki Cumhurbaşkanlığı seçilme süreci ne zaman? Cumhurbaşkanlığının seçim süreci kırk beş gün içinde yapılır değerli arkadaşlarım. Yani Cumhurbaşkanlığı periyodunda seçim süreci kırk beş gün içinde yapılır. Ama burada sadece şöyle bir durum var. Cumhurbaşkanlığı seçim periyoduna bir yıldan kısa süre kalmışsa ve Cumhurbaşkanlığı makamında bir boşalma durumu olmuşsa, ölüm, düşürülme vesaire gibi, o zaman seçim altmış gün içinde. Yani tekrar söylüyorum, Cumhurbaşkanlığı seçim süreci ne zaman gerçekleştirilir? kırk beş gün. Cumhurbaşkanlığı seçim periyodu kırk beş gün içinde gerçekleştirilir. Hiçbir problem yok. Ama ve lakin, tekrar söylüyorum, Cumhurbaşkanının görev süresinin dolmasına bir yıldan kısa süre kalmışsa ve Cumhurbaşkanlığı makamı boşalmışsa Seçim süreci altmış gündür. Oraya da dikkat ediyoruz değerli arkadaşlarım. Yoksa size şunu sordum. Cumhurbaşkanlığı seçim süreci kaç gündür? kırk beş gün. Tamam. Tekrar söylüyorum. Cumhurbaşkanlığı seçim süreci kırk beş gündür. Oraya dikkat. Sadece son bir yılda istisna hüküm var. Bunu da hallettik. Şimdi gelelim artık şov yapacağımız yere. Cumhurbaşkanının görevlerine. Şimdi görevlerini kategori kategori yazdık. Bakın burası önemlidir. Burası önemlidir. Neden önemlidir burası? Şundan dolayı değerli kardeşlerim. Cumhurbaşkanlığı makamı için konuşuyorum. Daha önceden görevlerini üç başlık altında tasnif ediyorduk. Cumhurbaşkanının yürütme görevleri, Cumhurbaşkanının yargı görevleri, Cumhurbaşkanının yasama görevleri olmak üzere. Şimdi böyle bir durum söz konusu değil. Şimdi Cumhurbaşkanının görevleri anayasadaki yeni düzenlemelere tek çatıda. Hatta burayı şöyle bile düzenleyebiliriz. Daha güzel olur, daha hoş olur. Çünkü yürütme yetki ve görev dedik. Cumhurbaşkanının şu ifade daha şık olur. Yetki ve görevleri dersek burası daha şık olur. Neden? Bu seksen iki Anayasası'nın bakış açısıdır. Yürütme yetki ve görevi diyor çünkü. Bu ne demek biliyor musunuz? Bakın. Hocam derslerde falan bana hep soruyorlar. Hocam bu yetki görev farkı ne? Bakın şöyle bir şey olsa. Ben Emrullah'a desem ki, Emrullah sen video çekim programı hazırlayacaksın. Bütün hocalara dağıtacaksın. Bu senin işin desem. Görev veriyorum değil mi? Bunu yapacaksın diyorum. Amiri gibi hareket ediyorum. Bu görev. Peki Emrullah dedi ki, hocam ben bu işi yapacağım ama bunun için ne kadar ödenek alacağım dedi. Ekstra bir şey yapıyorum dedi. Kardeş onu sen tayin et. Ne kadar istiyorsan al dedim. Yani takdir sende. Yani hocaların mesela atıyorum hocalar ders anlatmadan para alacaklar. Kaç para verelim hocam? Kardeş onu da sen takdir et dedim. Orada yetki veriyorum değil mi? Bu iş senin yetkin. Senin tasarrufun. Sen ne diyorsan o diyorum. Yani bir kişiye güç tanıyorsanız bu yetkidir. Sorumluluk atfı yapıyorsanız görevdir. İşte Cumhurbaşkanlığı makamı hem yetki hem görev. Ona ne olur çok dikkat. Peki bakalım şimdi. Yasama yılının yani bir Ekim itibariyle diyor. Yasama yılının ilk günü açılış konuşması yapabilir. Bu ne demek? Takdiridir. Bir kez daha söylüyorum. Yasama yılının ilk günü açılış konuşması yapabilir. Yapmayabilir. Yani ilk gün böyle bir durumumuz var. Açılış konuşması yapabilir, yapmayabilir değerli arkadaşlarım. Özel bir durumdur kısacası. Yasama yılının ilk günü mecliste açılış konuşması. Ha, bugüne kadar tüm cumhurbaşkanları yaptılar. Yani geldiler, açılış konuşmasını takır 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 yaptılar yani. Orada bir problem görmedik. Peki burası tamam. İlk günü açılış konuşması yapabilir. Eyvallah.
iki bin on yedi ile gelen bir durum yine. İç ve dış siyaset hakkında meclise mesaj verir. Yani şudur. Bak şunlar yapılırsa iyi olur. Bu olursa iyi olur. Şu şöyleyse iyi olur şeklinde iç ve dış siyaset hakkında meclise mesaj verme konumu getirildi. Bu nerede? iki bin on yedi düzenlemeleriyle yalnız. Ona çok dikkat. Peki başka? E, kanunları resmi gazete yayınlar ve burada on nolu Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle artık ne diyorduk? Resmi gazete yayınlandığı anda da yürürlüğe girer diyorduk. Kanunları resmi gazete yayınlar. Yayınlandığı anda da yürürlüğe girer. E, yayınlayabildiği gibi kanunları ne de yapıyoruz? Geri gönderiyoruz. Ama bütçe kanundaki istisnayı, yani onu geri gönderemediğini unutmuyorsunuz ki zaten bütçeyi de kendisi hazırlıyor biliyorsunuz. Bütçe teklifi Cumhurbaşkanlığı makamında demiştik. Bütçe iradesinde de böylesi ekstra bir durumumuz var değerli kardeşlerim. Peki bir başkası kanunların, kanunların, anayasa değişikliklerinin, Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin ve meclis iç tüzüğünün. Bunları Anayasa Mahkemesi'nde göreceğiz. İptal davası başlığında. Kanunların, bakın tekrar söylüyorum, anayasa değişikliklerinin, Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin ve iç tüzüğün iptal davasını, yani iptal edilmesi için Anayasa Mahkemesi'nde bu davayı da açabilir değerli kardeşlerim. Çok güzel. Yine yeni bir görev. Malumunuz artık hukuk sistemimizde ne var? Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı makamı var. Peki çok güzel. Buradan nasıl bir şey çıkartacağız şimdi? Cumhurbaşkanı yardımcıları ile bakanları ve üst kademe yöneticileri. Neyle? Çıkaracağı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle. Cumhurbaşkanlığı yardımcıları, bakanları ve üst kademe yöneticilerini çıkaracağı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle ne yapabilir? Seçme hakkına sahiptir. O seçiyor zaten artık Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle. Peki yabancı devlet temsilcilerini kabul eder. Yabancı ülkelere Türk temsilcilerini gönderme hakkına sahip. Neden? Yahu yürütme zaten Cumhurbaşkanlığı makamı. Ülke yönetimi şu an Cumhurbaşkanlığı makamında. Bu yüzden devleti temsil yetkisi, temsilcileri kabul etme veya devlet adına temsilci gönderme yetkisi bu bağlamda tabii ki nerede olacak? Madem Cumhurbaşkanlığı sisteminde, Cumhurbaşkanı'nda olacak. Yani sistemin doğal bir sonucu bu değerli arkadaşlarım. Peki milletler arası anlaşmaları yayımlar. Zaten milletler arası anlaşmaları yapma iradesi kendisinde. Mecliste bunu bir kanunla uygun buluyor. Daha sonra uygun bulma kanunuyla ne yapıyor? Milletler arası anlaşmaları Cumhurbaşkanı yayınlıyor. Yani ben Cumhurbaşkanıyım. Metne gittim, imzaladım bir Avrupa ülkesiyle. Daha sonra meclise sundum metni. Meclis bunu bir kanunla uygun buldu. Ve ben ne yapıyorum? Uygun bulma kanunu yayınlayıp yürürlüğe sokuyorum. Tamam? Milletler arası anlaşmaları da yayınlıyoruz. Anayasa değişiklikleri. Bakın.
Anayasa değişikliklerini veya anayasa değişikliğine ilişkin kanunları aynı şey halk oyuna sunar. Altını çize çize söylüyorum. Bakın tekrar altını çize çize söylüyorum. Kanunlar halk oyuna sunulmazlar. Sadece anayasa değişikliğine ilişkin kanunlar halk oyuna sunulur. Bir kez daha söylüyorum. Sadece anayasa değişikliğine ilişkin kanunlar halk oyuna sunulur değerli arkadaşlarım. Milli güvenlik politikalarını belirler ve gerekli tedbirler alır. E şimdi Cumhurbaşkanlığı makamı zaten değerli arkadaşlarım M G K'nın başı. M G K'nın başkanı kimdir? Cumhurbaşkanıdır. Bu yüzden tabii ki milli güvenlikle ilgili politikaları belirlemek ve tedbirleri almak onda. Daha öncesinde ne vardı? Bakanlar Kurulu iradesindeydi bu. Parlamenter sistemde tabii ki Bakanlar Kurulu'nda olacak. Niye? Sistem onu gerektiriyor. Parlamenter sistemde anlatmıştım size, hatırlarsınız. Bakanlar Kurulu güçlü demiştim. Ama Cumhurbaşkanlığı makamında milli güvenlik tedbirlerini veya politikalarını belirlemek Cumhurbaşkanlığında, ki bunun somut örneği de M G K yapılanması zaten. E, Cumhurbaşkanlığı zaten hangi makam değerli arkadaşlarım? Başkomutanlık makamı. Yani silahlı kuvvetlerin kullanılması yetkisi onda. Bak, silahlı kuvvetlerin kullanma hakkının tanınması nerede? K iradeyle mecliste. Tamam. Ama silahlı kuvvetlerin kullanılması Cumhurbaşkanlığında. Bunu da Cumhurbaşkanlığı adına kim yerine getiriyor? Aynen öyle, Genelkurmay Başkanlığı. Peki. Cumhurbaşkanlığı kararnamesini çıkarmak. Kararnameyi çok geniş anlatacağım bir sonraki videoda. Lakin burada şunu bir belirtmemiz lazım. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi bu iki bin on yedi düzenlemelerinden öncesinde de vardı. Ama sadece Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliğini düzenliyordu. Bakın daha öncesinde de vardı. Sadece Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliğini düzenliyordu. E şimdi Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği yok. Bu yüzden ne yapıyoruz? Artık sahası genişledi. Yani sadece genel sekreterlik konusunda çıkarılan bir şey değil. Genel sekreterlik konusunda artık çıkarılma şansı da yok. Öyle bir kurum yok çünkü. Bu yüzden Cumhurbaşkanlığı kararnamesi birçok alanda yapılan bir düzenleme. Mesela bakanları atamak, Cumhurbaşkanlığı yardımcılarını atamak veya göreceğiz işte kamu tüzel kişilerinin kurulmasına karar ver vesaire vesaire gidiyor. Onları konuşacağız. Yönetmelik çıkarıyor. Cumhurbaşkanlığının böyle bir gücü yoktu. Yani yönetmelik çıkarma gibi bir gücü yoktu değerli arkadaşlarım. Ama ve lakin kim çıkarıyordu? Başbakanlık, bakanlıklar, kamu tüzel kişilikleri. Başbakanlık yok. Bu yüzden artık yürütmenin güçlü kanadı olarak kim çıkarıyor? Cumhurbaşkanlığı. Mesela Bakanlar Kurulu da çıkarıyordu. Anayasada yazmıyordu ama o da çıkarıyordu. Ama Bakanlar Kurulu da yok.
Yani yürütme makamlarının aktif noktaları değişti. Bu yüzden artık Cumhurbaşkanı da yönetmelik çıkarabilir değerli arkadaşlarım. O yetkisi var ve zaten var olan bir yetkisi sürekli hastalık, kocama vesaire sebeplerle belli kişilerin cezalarını hafifletmek veya cezalarını kaldırmak gibi bir yetkimiz de var. O zaman ne yapıyoruz? Bir tekrarlayalım. Sonra da sorularımızı çözüp tamamlayalım değerli arkadaşlarım. bir. Cumhurbaşkanı seçilme yeterliliği. Milletvekili seçilme yeterliliğinin aynısı, iki yeri değiştiriyoruz. kırk yaş ve yüksek öğrenim şartı. Burada dikkat edeceğimiz husus ne? Cumhurbaşkanının görev süresi beş yıldır. Bir beş yıl daha görev yapabilir Cumhurbaşkanı. He, Cumhurbaşkanı görevdeyken meclis seçimlerinin yenilenmesine karar verirse kendi seçimleri de yenilenir. Cumhurbaşkanı görevdeyken meclis seçimlerinin yenilenmesine karar verirse kendi seçimleri de yenilenir. Ama onun dışında beş artı beş görev yapıyor. Ha bu beş artı beşin de arka arkaya olmasına da gerek yok. Onu da söyleyeyim. Mesela beş yıl ben görev yaptım diyelim, Cumhurbaşkanıyım. Benden sonra beş yıl Emrullah görev yaptı. Çünkü yeni Cumhurbaşkanımız oldu. Ülke kötüye gitti doğal olarak. Sonra tekrardan beni kurtarıcı olarak ne yaptılar? Bir beş yıl daha. Olur yani böyle. Hani o beş beşin arka arkaya olmasına gerek yok. Peki seçilme süreci. İki turlu dedik en fazla. İlk turda geçerli oyların, ne olur bu ifadeye çok dikkat. Seçmen sayısının değil bak. Kullanılan oyların da değil. Geçerli oyların salt çoğunluğunu alan Cumhurbaşkanı oluyor. Olmadı mı? Takip eden ikinci pazar günü. Takip eden ikinci pazar günü seçimler tekrarlanıyor. İlk turda en çok oy alan iki aday tekrar ne yapıyor? Tekrar yarıştırılıyor. İkisi arasında kim çok oyu alırsa o bizim yeni Cumhurbaşkanımız oluyor değerli arkadaşlarım. İkisi arasında kim çok oy alırsa o yeni Cumhurbaşkanı oluyor. İkinci tura tek aday kalırsa ne yapıyoruz böyle bir durumda? Aynen referanduma gidiyoruz. Evet hayıra dönüyoruz. Referandumdan hayır çıkarsa süreç tekrarlanıyor demiştik. Peki aday gösterme, üç ayrı aday gösterme kriterimiz var dedik. Ya son genel seçimde oyları toplamı yüzde beşi bulacak bir veya birden fazla parti, ya meclisteki siyasi parti grupları aday gösterecek ya da en az yüz bin seçmen. Bunlardan bir tanesi Cumhurbaşkanı'na aday gösterebilir. Cumhurbaşkanı'na vekalet mutlak bir şekilde Cumhurbaşkanı yardımcılığında. Cumhurbaşkanı seçim süreci kırk beş gün içinde yapılır. kırk beş günlük periyotta yapılır. Ama ve lakin son bir yıl içinde bir boşalma durumu olursa ne oluyor? altmış günlük periyot. Orada altmış günden sonraki işte pazar günü gibi bir skalamız var değerli arkadaşlarım. Peki yetki ve görevlerini zaten detaylı konuştuk. Bunların bazıları iç ve dış mesaj vermek gibi mesela. Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanları seçmek gibi mesela.
İşte hangisi? Cumhurbaşkanlığı kararnamenin özel konumu gibi iki bin on yedi düzenlemeleri gelen var. Buradaki önemli husus neresi değerli arkadaşlarım? Yasama, yürütme, yargı diye ayrılmıyor artık görevler. Cumhurbaşkanının görevleri, yetki ve görevleri diye ayrılıyor. Dilerseniz örnek sorularımızla bu videomuzu tamamlayalım. Artık Cumhurbaşkanlığı ile ilgili ikinci videomuzla yürütmeyi de tamamlamış olalım. Kolay bir soru. Cumhurbaşkanlığı makamına, ki böyle bir soruyu bekliyorum ben bir sınavda. Hani bu önümüzdeki sınav olmayabilir ama bir yerde getirecektir bunu mutlaka. Cumhurbaşkanlığı makamına kim vekalet eder? Daha önce neresiydi bu? Meclis Başkanıydı. Ama şu an bu sorunun cevabı neresi? Cumhurbaşkanı yardımcısı. Yani Cumhurbaşkanlığı makamına kim vekalet eder? Cumhurbaşkanı yardımcısı vekalet eder değerli arkadaşlarım. Peki gelelim biraz daha nitelikli sorumuza ki çok benzerini sordu. Seçilmeyi, aday gösterme yeterliliğini soru olarak getirdi. Cumhurbaşkanlığı aday gösterme sürecinde oyları toplamı en az yüzde kaç olan parti veya partiler Cumhurbaşkanlığı aday gösterebilirler? Kaçtı değerli arkadaşlarım? Yüzde beş, yüzde onluk kriter vardı iki bin on yedi düzenlemelerinden önce. Ama şu an nasıl? Yüzde beş. Yüzde üç zaten hazine yardımla alakalı bir şart. Seçim barajıyla alakalı durumumuz zaten diğerleri. Ama sorumuzun cevabı yüzde beşi, oyları toplamı yüzde beşi bulan parti veya partiler aday gösterebilirler değerli arkadaşlarım. Böylece Cumhurbaşkanlığındaki, yani Cumhurbaşkanlığı aslında konulu yürütmedeki ilk videomuzu tamamlamış olduk. Bu videomuzda da bizle birlikte olduğunuz için hepinize sonsuz teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saygı ve hürmetle efendim.